Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler şükür iyiyiz. Şöyle soba kovamı alayım. Sonra naylonu getirdi. Seranın üzerini kapatacağız. UFO'muzu da değiştirmiş. Suyumuzu da doldurmuş. O ne? Ayağı mı? İyi, bu sefer büyümüş naylon bak.
Ayak.
Kendin ayak mı aldın?
Kontrol.
Şu koy.
Uzunluk 12 metre, genişlik 7.
Bir daha deneyelim bakalım, inşallah olur. Bu sefer de olmazsa naylonu ben kendim götüreceğim adama.
Olmazsa gider ateş ederim abi.
Gel. Eymen'i çağır hele. Yasin kapıyı niye örtmedin oğlum? Sinek girecek içeriye.
Tavuklar şu kapıyı çalalım mı? Güneş görmesi önemliymiş tavuğun.
Yasin tavuğun kapısını aç da biz buradayken azıcık dolaşsınlar haydi. Eymen'i çağır hele, sen çağırınca gelir. Ben 3 kere dedim. Üçünde de gelmedi.
Duymaz ki beni. Eymen.
Eymen yukarıda.
Emo.
Geliyorlar. Yine rüzgar çıktı. Bari kovanın içindeki küllere ne oluyor? İnşallah olur da bizi uğraştırmaz bir daha. Yine küçük gibi ya Soner. Eymen gel sen çek de biz babanla örtelim abinle gel.
Alttaki en uzundan al.
Eymen buraya gel Eymen. Al tut bakayım Yasin.
12 metre abi. Ondan sonra 80 metreye
Tut Eymen şuradan tut. Eymen şuradan tut, fotoğrafı çekiyorum. Fotoğrafı çek. Omuzunu bırak şurayı bırak. Fotoğrafı çek orada. Bülent sen orayı bırak mısın?
Ama dört katlı.
Dört katlı.
Orayı bırak.
Orasını çek orası.
Hayır, üstündeki.
Burası kesili.
Bırak bırak bırak.
Kesili mi?
Burası kesili değil mi? Şu alt kesili.
Bırak orayı gel.
Sen bırak hele orayı.
Orayı bırak. Orayı
Orayı da bırak diyorum. Duyuyor musun beni?
Sen şuradan kes şöyle.
Bak hele şu tarafı kesik değilse şuradan kes.
Böyle yap.
Ucunu açalım diye.
Böyle şöyle bir açalım da.
Yasin durdur bakayım. Nerede sen mi? Babanın arkası tarafında tut Eymen.
Şuradan
Adam tutun baba.
nereden?
Adam.
Düz kes sonra da çekeceğim.
Bırakayım mı?
Mesela ben onu yerim. Görüyor musun?
Var mı daha orada?
Orada demedi.
Baba bıraktım.
Yapıyor musun?
Tek tek
Bu tarafını kapatalım ondan sonra da
O gibi dostum gibi.
Yasin sen kaç koyuyor bunları? Eymen naylonunu bak oraya.
Anne tamam.
Kaç koyuyor?
Ne kızım?
Buradayım.
Şurayı birazcık çekeyim arkadaşlar da.
Sen de çekeyim aşkım. Açarsak daha rahat gömeriz.
Naylonu buraya koyayım.
Babanın sonra
Kapatalım.
Babaannenin soğanları büyümüş.
Zaten şu ortası var ya sonra şunun fazlası şu ortaya birikecek.
Evet. Gerdireceğiz. Şu büzülmüş olanları gerdirip düzelteceğiz.
Hemen çekil oğlum oradan.
Ben geçmiş hemen geldim yine niye garip duruyorsun?
Biri nereye giderse öbürü de arkasından oraya geliyor.
Kuyruk musun?
Senin kuyruğunu bilmiyor musun?
Seranın içi sıcak mı Eymen?
He? Sıcak.
Hem örttük hemen.
Yarın bir haftaya şeydir onlar şuraya.
Ama ben de ısınmak istiyorum.
Gir içine ısın o zaman.
2-3 günde bunlar ağaca döner. Ağaç gibi kocaman olur.
Şimdi alacağımız poşet demek ki 12 metrelikmiş. 12'ye 7.
Şurayı kurtarır Yasin.
Al oğlum çek.
Anne sen basma.
İyi. Orası boş, baş taraf boş.
Gir kızım oraya. Ötür şey şöyle taş büyük bir şekilde.
Kerem çıkma. Çıkma duvara, milletin duvarına çıkma kızım.
Sen düşersin oradan.
Orası bizim duvarımız.
Eymen, şu tarafa geçelim oğlum.
Çekil çekil. Niye sen de çıkıp durun benim çıktığım yere.
Anne,
Hı.
Allah.
görünmüyor.
Ne görünüyor? Niye? Senin. İçinde bir tane ağaç var ya sana seranın onu sonra bir kessin. Serayı yırtıyor için.
Nerede?
Seranın içinde bir tane ağaç var.
Burayı dar yaptığımızdan arkadaşlar girmesi zor oluyor buraya.
Ben girerim.
Siz sakin.
Ben gene zayıf.
Anne.
Hı.
Ben atayım mı?
Yok oğlum git. Biz yaptık orada şunu yapalım da.
Ben 92 kilo olmuşum. Nasıl gireyim oraya? Sen ya ters tutuyorsun artık. Yani o tarafa bir daha alsana. Çekil hazır evet. Şöyle at at gel. Niye giriyorsun ki oraya?
Hı?
Şöyle at at gel diyor.
Şimdi naylona vurma da kesilmesin.
Burayı daha çok doldurmamız gerekiyor. Yağmurda falan. Şey
Oraya torbalara toprak doldurun da diyor, oraya koyun diyorlar.
olabilir.
O tarafa mı iç tarafa mı diyorlardı?
Böyle 25 kilo torbalara doldurup atacaksın oraya işte. Oğlum aşağıda geçsinler, elleme, niye kovalıyorsun?
Eymen aşağı ağaçların yanına kovala Eymen.
Eymen. Eymen. Oğlum duymuyor musun? Bırak dursunlar orada.
Aşağı tarafa kovala dedik, aşağı tarafa.
Köşeye kovala gitsin. Orada bekli bir şey yok. Dönmeyecek. Yok ki. Anlamıyor musun? Buraya gelmesinler.
Şuradan.
Oradan ayrılsınlar. Ya oradan bu tarafa kovala.
Öbür kurek neredeydi Eymen?
Baba. Baba tavuğa elimi verdim.
Öbür kureye getirelim bir.
Kim mi verdin? Kuzum verdim.
Öbür kurek neredeydi?
Aferin kızım.
Yasin getir onu.
Baba Eymen evden mi doğru?
Nereye gitti?
Ne?
Hadi eve gitti. Sen mi gideceksin?
Şu orası yumuşak Soner.
Nereye?
Şu taraf yumuşak, oradan alıyor.
Ta oradan kim gidecek getirecek artık? Ona yorulacağına şuradan doldur. Sert olsun daha iyi işte. Sert daha iyi. Ya oradan toprak mı getirilir? Zor oluyor. Zaten kazaya çekeceğiz ya. Güzel oluyor.
Bugün de günümüz serayla geçti. Hi. Şeyi değiştirdiler mi ısıtıcıyı?
Neyi?
UFO'yu.
Onu bir tane daha getirdi, o da çalışmadı. Sonra üçüncü de çalıştı.
Denediniz iyi orada.
Denedim. Bundan sonra kalem alsam aldığım yerde deneyeceğim. 50 kere gidip geliyorum.
Buraları iyi örttük de kapısı nasıl yapılacak buranın?
Kapı kolay. Ben de petrolden zımba yapacağım.
Ya bugün yapılmaz ki artık. Yarın gelirken getir de.
Zımba makinesi mi? Var bizde.
Büyük zımba lazım değil mi?
Ne okulda var mı? Nerede ya? O zımbadan değil.
Ya, getiririm.
O el arabasını doldurduysan şuraya dökelim götür.
Aman eline kapat.
Şuraya deviriver istersen. Yok. Arabayı getir de devir.
Yok ya. O kadar fazla. Şu şeyi ayarla. O da güneş girdikçe şey yapar. Genleşir. Çektirerek yapıyoruz değil mi? Çektir, çektirebildiğin kadar çektir. Yırtılmaz. Şu boşluğu şey yap. Boşluğu az. Yoruldum.
Şöyle serayı kapattık arkadaşlar. Soner içeride suluyor. Biraz yorulduk ama değdi. İçeriği de göstereyim. Şu yan tarafa biraz daha toprak atılacak daha. İyice sağlamlaştıralım bu tarafı. Şöyle güzel oldu.
Cila çekilmiş gibi. Su tutmuyor.
Buraya kapısını yapmadık da öyle kapatıyor. Sonra kapıyı yapacak zaman şu taşları çekerik. Kapısını da yaparız.
Ne zaman da sulayacağız burayı?
İyi.
Bura kaç günde bir sulanacak? Kapalıyken böyle.
Ne bileyim 2 güne bir sulanacak, 3 güne bir ya da 4-5 güne bir.
Şurada ne var? Şuradaki yerde.
Oh şey var, maydanoz var orada.
Maydanoz zaten yoldukça büyüyor, yoldukça büyüyor.
Şu ıspanağı da sula. Ispanak da 2 kanat olmuş tek.
Bura kaldı kanka. Öf, ne sıcak oldu bu içeri.
Nasıl sıcak oldu içerisi.
Güneş poşeti resmen şey yapıyor.
Eritiyor.
Hı. İyi oldu be hatun. He?
Evet, görülen işin kötüsü mü olur? İyi oldu tabii.
Diyordun ya bu poşet de yetmeyecek kesin diye.
Öyle görünüyordu. Gitmeyecek gibi görünüyordu ya, tam oldu.
Olur mu? 12 metreye 7 metre aldım. 850 milyon para verdim ben bu. Olmaz olur mu? Şu şeyin diplerini göstereyim de.
Seramızı kapattık geldik arkadaşlar. Sonra fasulye var, ısıtayım dedim. Fasulyeyi istemedi. Makarna istedi her zamanki gibi. Pilav vardı birazcık, fasulye vardı. Onlar istemedi işte fasulyeyi. Ben de makarna pişirdim. Kendime de salçalısını yapıyorum şimdi. Tereyağıyla sıvı yağı karıştırdım. Ben knorsuz yiyemiyorum. Salçalıyı o yüzden birazcık knorr katacağım. Yağımız erisin. Birazcık biber salçası, birazcık domates salçası. Domates salçası daha fazla koyuyorum. Ben biraz salçalı seviyorum bunu. Fazla salçalı seviyorum. O yüzden domates salçasını biraz fazla koyuyorum. Biber salçası da azıcık yeter zaten.
Yemeğimizi yedikten sonra da arkadaşlar birazcık da arabayla dolaşmaya çıkacağız. Kayaya mı giderik artık? Aşağılarda mı dolaşırız? Gidince göreceğiz. Ot toplamayı istiyorum bayağıdır. Hiç ot yok bizim çevrelerde. Gerçi çıkıp da bakmadım da belki vardır. Kayalara falan bakalım bu ot var mı yok mu? Evet arkadaşlar, biz yola çıktık. Şöyle kayaya giderken size güzel köyümüzün evlerini çekeyim, sokaklarını. Belki siz de seversiniz böyle köy evlerini gezmeyi, ondan sonra mahallelerinde dolaşmayı. O yüzden böyle giderken yollarda çekim yapayım dedim. Burada müzik vardı arabada, o yüzden burada seslendirme yaptım. Sonrasında da sıkılmazsanız bir fon müziği koyacağım arkasına. Yavaş yavaş kayaya doğru gideceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonrası da müzikle devam edelim.
Terliklerini de mi giymemiş? Çorabına mı geziyor? Abu.
Hemen şu terlikleri zor şey.
<laughs> Dilan, Dilan yapalı Dilan. O kadar ayakkabıyla terlik koydum da bak hele çorabıyla geziyor. <laughs> Dur gitme dur hele abi giydirsin dur.
Gariban.
Gariban mı?
Al.
Şöyle köyümüzü yüksekten bir göstereyim size. <clears throat> Yemeği yedik arkadaşlar. Mutfağı toparladım. Sonra çıktık. Bir dolaşalım dedik çocuklarına. Evin içinde otur otur insan daralıyor iyice. Dur dur aşağıya yuvarlanırsınız dur hele. Siz o taraflara gittikçe benim içim açılıyor. Bir de bıçağıyla poşet getirdim. Esnaftan ot toplayacak gibi. Şu tarlalarda olur sonra ot.
Ama hep burası sidam.
Arka tarafta kütler var ya. Ot oralarda olur da daha hiç yağmur ne yağmadığından şimdi olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Yiyemiyorum. Ama hep de sigara dolu.
Hey kızım hep sigara içmişler burada.
Sigarayla ben var burada.
<laughs> Sigarayla cam var diye bak hele.
Sadece oturma odasının camı görünüyor.
Pasta var.
Benim yükseklik korkum var ya şu uca kadar gideyim azıcık. Abu. Buradan insan düşse parçalanır vallahi.
Ben korkmuyorum. Ben de korkmam.
Git kız gelmeyelim amanın.
Niye kız? Sen bir şey olmaz, yuvarlanın top gibi yuvarlanın aşağı teler gibi takılıp durursun.
Ama benim attım.
<laughs>
He bir deneyelim mi?
Deneyelim. Ben de yüksek korkum vardı.
Ben gidiyorum o zaman, görüşürüz.
Kaç dilen kaç hele.
Ankara'da 35. katta çalışınca korkuyu yendim.
35. katta mı? Ya.
Biyah biyah.
Bir ne? Bir ne lan?
Baba.
Şunları biz kına olarak yakardık sonra elimize küçükken.
Neler?
Şu yeşil yeşil liller var ya.
He he, biz de yapardık bazen.
<laughs> Tükürürdük buraya.
<laughs>
<laughs> Yapardık.
Ben şuraları çek bak, burada eskiden Kaan'ı götürürlermiş.
Çirkin geldi.
Bak Kaan'ın teker izlerini görüyor musun?
Çirkin geldi.
Ta eskiden dedemin de dedesinin.
Ne gördün baba?
Ne kuzum?
Ne gördün o delikte?
Bir şey yok orada.
Bekleyin, ben aşağıya gidiyorum.
Aşağıda ne işin var oğlum?
Gel gel. Gel beni kızdır.
Gel uzaklaşma gel hele. Abu.
Aşağıda işin yok.
Ha biz bunun içine girdiydik ki aşağı taraftan geçtiydik. Ha. Şimdi tanıdım.
Şuradan aşağı geldik gezmeye.
Abu ay ay. Gel kız gel Eymen buraya.
Süper.
Anne
Ha, eski camimiz.
İnme aşağı, gidecek şimdi.
Eski camimiz. Oradan şöyle şu evcik var ya.
He.
Onun arkası dedemin eviydi. Oradan oraya tekerlek yuvarlardık. Oraya kadar yuvarlardık. Oradan bu tarafa yuvarlardık. Vay anasını ya.
Eymen gel yürüdükçe ayaklarıma sancı giriyor vallahi.
Şuralara bak. Ta küçücükken Eymen kadarken gelirdik biz köye. Şu meydan var ya. Şu büyük alan var ya, taşların olduğu yer.
He, şu mezarlığın şey, cenaze koydukları yeri mi diyor?
Heh.
Soner tut şunu, tut tut.
Kızım gel, kurban oldum gel. Şöyle ortamıza dur. Gel. Tam o taşların oraya birikirdik akşam saat 11-12 gibi gece.
He.
Şey oynardık, saklambaç oynardık. Tam burada mağaralara girerdik biz buralarda.
Ama.
Gece bir zifiri karanlık. Mağaraya girerdik. Bir de acayip de korkardık. Korka korka <laughs> girip saklanırdık buraya.
Haydi siz orada ısırsalardı.
O değil, şimdi saklambaç oynuyorum. Ta burada ne işin var? Ebe orada. Buradan oraya koşup ebeleyeceksin aklı sıra işte. Çocuk kafası. <laughs>
Şu tarla acayip hoşuma gidiyoruz benim. Bak hele nasıl iyi. Ortasında.
Üğüdümlü tarla.
Öğüdü mü?
Adı şey, lakabı Üğüdüm. Üğüdümlü tarla.
Gazlar nasıl ötüyor bak hele.
Biz buraya girince aşağıdaki arkadaşlar da taş atarlardı buraya. Biz de <laughs> korkardık. Tak tak tak. Burası hep mağara.
Ben de daha satayım.
Bir ara da buradan şöyle aşağıya gezelim oğlum. Bak şurayı göster aç.
Ben gidemem ki oraya.
Kapısı var bak orada, pencere var.
Ha.
Eskiden Rumlar mı ne yaşamış burada? Bir süre yaşamışlar gitmişler. Şu izler falan hep onların şeyleri.
Dilan.
Kızım aman diyeyim oğlum.
Şu tarafa geç hele Dilan. Bak ayaklarım titriyor zaten.
Vallahi
Gel şu tarafa.
sen oraya yaklaşma, şöyle gel babacığım.
Dilan gel hele bu tarafa kızım gel. Vallahi korktum.
Burada gidelim hadi gel sen.
Bir de şu taraftan bakayım da ıcık da resim çekinelim.
Ben de oraya
Gidelim. Herkes sobasını yakmaya başladı. Dumanlar tütüyor koyda. Çocuğu tut sonra elinden tut çocuğu.
Bak şu izleri göstersene ama tekerlekleri var mı?
He, kan izleri, teker izleri bak hele arkadaşlar aman.
Yani yıllar yıllar önce, asır önce yani.
Bu da çok yakınlaşmış.
He. Asırlar önce buradan böyle götürmüşler.
Dilan sen üşümedin mi kızım? Bu çocuklar niye üşümez ki ya Rabbim?
Vallahi keşke
Eymen şeyle geldi, kısa kolluyla geldi. Benim üstümde kurk var, daha üşüyorum.
gerekiyor bura.
<clears throat>
Nasıl yatar? Hop.
Şu siyahlar ne?
Siyah.
<laughs>
Siyahlar. Ne siyah oğlum?
O siyahlar ne siyah? Bizim evin karşısından görünen şeyi burası mı Soner Kaya?
Evet. Bizim ev görünüyor mu?
Ben de baktım da göremedim az önce.
Görünmüyor. Şu sarı var ya bak, sırtı sarı olan. Şurada. Sen nereye çekiyorsun hayatım? Bizim ev şurada. <laughs> Sırtı sarı olan Naim abinin evi işte.
Ha.
Ne?
Ha, şurada sütçülerin evi.
Evet. Buranın arkası işte Bizim şu iki
Anne.
Hadi he, gördüm gördüm.
En hoca mı gidiyor da?
Siyahlar yosun oğlum, yok şey. Yosun ot. Kaya, kaya otu.
Şurası da yeni mezarlığımız arkadaşlar. Burayı da göstereyim şöyle. Şöyle 10 kadar mezarlık var herhalde. Fazla yok. Daha yeni yapıldığı için. Etrafını da duvarından çevirdiler. İyi. Geliyorum.
Zamanında ki dedemden de önceki dönemde Aksaray'ın üstü içi komple suymuş. Denizmiş Aksaray. O yüzden şimdi Aksaray'da yapılacak binaların temellerinin kazımında belediye başında bekliyor. Su çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkarsa vermiyorlar izni. İşte betonda çalışırken şey, yapılan bina beton döküyorduk ya.
Dur baba, ben kendim gideyim.
Betonu döküyoruz, döküyoruz, su çıkıyor, döküyoruz, su çıkıyor.
Anne buradan geçemezsiniz.
Betonu zor durdurduk.
Buradan geçemezsiniz.
Ay.
Nereye çekil bak.
Aman dur hele, ben gidiyorum.